Çek ulan çek! Kedi ve köpek de aldı. Bana yaptıklarına bak be.
Tamam.
Basına sıkın.
Tamam Sercan.
Gel kardeşim gel, ayıp da bir şey. Gel ya.
Zonguldak'ta kedisi için veteriner arayan bir adam Zonguldak Belediyesi önünde yaşanan kalabalık nedeniyle yolda ilerleyemedi. Ardından aracından çıkan adama bir anda zabıta ekipleri tepki gösterince ortalık karıştı.
10 tane 20 tane zabıta bana saldırıyor.
Başkanı küfür ediyorsa. Aslında polis alsın canım, başkanı küfür ediyorsa. Ya ekibi alsın gitsin, ha şey arabayı alsın gitsin, başkanı küfür ediyorsa.
Vatandaş Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdiğim oylara yazıklar olsun diyerek tepki gösterdi. Ardından Cumhuriyet Halk Partisi Merkezi İlçe Başkanı Osman Saimoğlu ve partililer öfkeli adamı sakinleştirerek aracına bindirdi. O anlar ise böyle yansıdı.
Ben Cumhurbaşkanı'nı arayacağım. Konuma müdürü benim yeğenim arayacağım.
Tamam ara.
Arayacağım bu rezilliği. CHP'ye verdiğim oylara yazıklar olsun.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Burası gelmiyor.
Hasan.
Tamam.
Arkadaşımız o.
Tamam, arabayı yere at. Alsın. Tamam. Trafiği açalım. Arabayı ileri al, öyle gel. Arabayı ileri al. İleri al arabayı.